Bölgemizin en çok takip edilen Araklı Arı Haber YouTube kanalından ve yine diğer sosyal medya hesaplarından herkese sevgiler, saygılar sevgili izleyenler. Değerli dostlar, Gaziantepspor, özür diliyorum, Trabzonspor Gaziantepspor maçının yorumuyla değerlendirmesiyle sizlerle birlikteyiz. Ancak inanın Trabzonspor bu akşam iyi oynamadı sevgili izleyenler. Çok değişik bir maç izledik bu akşam. Sanki Abdullah Hoca değişik bir taktik vermişti. Gerçi Abdullah Hoca yine 4-2-3-1 düzeniyle çıktı sahaya. Ancak Abdullah Hoca ilk 10 dakika takımını nedense ileri çıkartmadı. Bekleyin rakibi görün dedi. Bunu daha önce birkaç maçta daha görmüştük sevgili izleyenler. İlk 10 dakika top rakipteydi ancak bir kaza olurdu tabii ceza sahasında o pozisyonlardan bir tanesi girseydi eğer şok yaşayabilirdi ilk dakikalarda. Ancak ilk 10 dakikayı atlatınca kazasız belasız daha sonra inisiyatifi elimize aldık. Topu da ayağımıza aldık. Ondan sonra rakibi ezdik, oynadık. Güzel güle oynaya bir galibiyet aldık diyelim sevgili izleyenler. Şimdi sevgili dostlar, Trabzonspor'umuz bu akşam kötü oynadı dedik. İnanın 5 top bizim kalemizin içinden, çizgiden çıktı neredeyse. Burada şans faktörü devreye giriyor sevgili izleyenler. Bu akşam şanslı bir akşamdı bizim için. Tabii kalecimiz Arda'nın da performansı göz ardı edilemez. Çok iyi oynadı Arda. Tebrik ediyoruz Arda'yı. Yine de aldığımız 3 puandan dolayı çok mutluyuz. Yolumuza dolu dizgin devam ediyoruz. İstanbul'un 3 büyütülmüş takımına da 12-13 puan fark yaptık. Bir tanesine 10 puan fark yaptık galiba. Ben onları hep karıştırıyorum. GSF, BJK hepsi aynı zaten. Renkleri değil. Biri renksiz takım, birisi de işte sarı, ikisinde var. Birinde kırmızı, birinde lacivert var. Çok acayip karışık durumlar var orada. <laughs> Arkadaşlar ya zevkte ne diyeceğimizi şaşırdık. Yani inanın İstanbul takımlarına ligin 13. haftasında bu kadar fark yapmak Türk futbol tarihinde görülmüş bir şey değildir. Yani inanın böyle devam ederse 30 puan farkla şampiyon olma ihtimalimiz bile var tabi. Hatayspor ve Konyaspor'u da düşünmek lazım bu arada. Onlar da iyi gidiyorlar. Onları saymıyoruz arkadaşlar. Onlar da Anadolu takımı. Onlar da bizden sayılır. Neyse, oyuncularımızı tek tek değerlendirmeye gerek yok sevgili izleyenler. Bu akşam Cornelius dışında diğer oyuncularımız eşit düzeyde, çok dört dörtlük olmasa bile 4-3'lük oyun oynadılar. Çok güzeldiler. Ancak Nwakaeme, Djaniny iyiydi bu akşam arkadaşlar. Nwakaeme iyiydi tabii ki her zamanki gibi diyelim. Bu akşam biraz daha iyiydi Nwakaeme ancak Djaniny bu akşam çok iyi oynadı. Djaniny'nin şu kötü huyu var sevgili izleyenler. Çok süper futbol oynamış. Ancak sonlara doğru yine 3 defa gereksiz bir şekilde topu kaybederek arkadaşlarına topu ulaştıramadı. Eğer doğru pas atabilseydi orada farkı 4 yapabilirdik. Ancak ne yazık ki Djaniny kendisinden beklendiği şekilde topu rakibe vererek skoru 4-0 yapamadı, beceremedi diyelim. Evet sevgili dostlar, Abdullah hocamız Her zaman gibi maça 4-2-3-1 düzeniyle başlamıştı. Ancak nedense 3-0'dan sonra herhalde ikinci yarının başında savunmayı 5 yaptı. 5-2-3-1 oynamaya başladı. Tabii bu düzen bize uygun olmadı sanki sevgili izleyenler. Çünkü top hep bizim alanımızda oynandı. Sanki biz bir deplasman takımıymışız gibi oynadık ondan sonra. Kontralarla bu gol bulmaya çalıştık. Çok da kontra yakaladık. Pozisyona da girdik. Ancak ne yazık ki golü atamadık. Tabii atabilirdik de oyuncularımız biraz daha böyle yeteneklerini ortaya koyabilselerdi, gösterebilselerdi dördüncü golle de buluşabilirdik. Olsun, 3-0 çok güzel bir skor bizim için. Dolu dizgin devam ediyoruz sevgili izleyenler. Şimdi sevgili izleyenler, kaptan olarak sahaya Abdülkadir Ömür çıktı. Ancak ben buna biraz şaşırdım. Çünkü sahada Nwakaeme, bence Nwakaeme arkadaşlar, hepsi kesiyorum, özür diliyorum. Bence Nwakaeme kaptanlığı istemiyor. Ben kaptan olmak istemiyorum diyordur. Çünkü bazı oyuncular kolunda kaptanlık pozu bandı olunca çok konsantre olamazlar. Sorumluluk almış gibi hissederler ve iyi performans gösteremezler, yeteneklerini sergileyemezler. Dolayısıyla Ömür oyundan çıktıktan sonra bile pozu bandını alan Hugo götürdü, Nwakaeme götürdü pozu bandını Hugo'ya taktı ve son 10 dakika, 12-13 dakika neyse kaptan olarak sahada Hugo'yu izledik. Edgar çok iyi oynadı bu akşam sevgili izleyenler. Gerçekten Edgar performansını hiç düşürmeden her maç çok iyi oynuyor. Ancak bu akşam gerçekten çok iyi oynadı. Edgar çok acayip toplar çıkardı ki yani orada başka bir oyuncu olsa belki yetişemeyecekti ve golü yemiş olacaktık. Onun için Edgar'a da ayrı bir parantez açmak lazım ve Edgar'a teşekkür etmek lazım. Tebrik ediyoruz kendilerini. Tabii Abdülkadir Ömür'ün attığı ilk golünü unutmayalım sevgili izleyenler. O yaklaşık 40 metreden Süper Ligimizin en itici kalecilerinden bir tanesi olan Günay'ın bakışlar arasında topu filelerle buluşturması böyle bizi var ya mutluluktan uçurdu diyebiliriz sevgili izleyenler. Tabii çoğu arkadaşımız rakip kalecilerin kim olduklarını bilmeyebilirler veya hangi kalecinin hangi takımda oynadığını da bilmeyebilirler. Sadece İstanbul'un 3 büyütülmüş takımıyla ilgilenmeyelim sevgili izleyenler. Anadolu'nun diğer takımları da var. Onlar da oynayan kaleciler var ve diğer oyuncular da var tabii. Bu kaleciler gerçi İstanbul'un 3 büyütülmüş takımında yetişip Anadolu'nun takımlarına dağılan kaleciler genelde oluyorlar. Yine de Günay'da BJK'dan yetişmiş ve birkaç takımdan sonra Gaziantep'te kendine yer bulmuş, kaptanlık vermişler. Ama inanın arkadaşlar, Türkiye Ligi'nin en kötü kalecisi. Yani şu kaleciyi kaleye koyuyorlar ve ondan sonra kaleciden başarı bekliyorlar. Şaşırıyorum Gaziantep yönetimine diyelim. Arkadaşlar şimdi şu penaltı pozisyonu es geçemeyiz sevgili izleyenler. Maçın 3. dakikasında ben olsam hakem penaltı vermezdim. Gerçi ancak inanın kötü niyetli bir hakem olsa orada veya diyelim çok da çok iyi niyetli bir hakem olmuş olsa orada penaltı da vermiş olabilir. Çünkü Edgar orada Ayağıyla bir şey yapmadı ancak sağ eliyle rakibi biraz çekti diyebiliriz. Biraz müdahale var. Çok korktuk. Neredeyse yüreğimiz ağzımıza geldi diyebiliriz. O pozisyon maçın dönüm noktasıdır sevgili izleyenler. Eğer o pozisyonda hakem kırmızıyı gösterseydi en iyi oyuncumuzdan mahrum kalacaktık ve yaklaşık 90 dakika boyunca sahada 10 kişi mücadele etmek zorunda kalacaktı. Gerçekten orada çok iyi oldu bizim için. İzleyin bu akşam spor programlarını yorumcuları %90'a yakını tabii ki hepsi Fener, BJK ve GS taraftarı oldukları için o pozisyonun penaltı olduğunu söyleyeceklerdir. Öyle düşüneceklerdir. Ben bir tek Erman Hoca'yı merak ediyorum. O da biraz artist tabii ama yine de bir şeyler söylüyor. Yani futbol bilgisi var, geçmişi var. Yaşına rağmen bir şeyler anlatıyor yani. Biraz da espri olsun, muhabbet olsun, güzel vakit geçirelim diye Erman Hoca'yı izlemeye çalışıyoruz. Berat iyi değildi bu akşam arkadaşlar ama yine de standardın altına düşmedi. Bir şeyler yapmaya çalıştım. Şimdi arkadaşlar bu akşam konuşmayı çok uzun tutmayacağız. Keseceğiz biraz sonra. Formamıza değinmek istiyorum. Bu forma çok güzel sevgili izleyenler. Yani Trabzonspor'un bu formayı çok fazla giymiyor. Ya bir çubuklu forması sevdasıdır gidiyor. Değerli izleyenler, yani hep çubuklu. Dünyanın dört bir tarafında bir sürü takım çubuklu forma giyiyor. Türkiye Ligi'nde şu anda muhtemelen en az 10 takım çubuklu forma giyiniyordur. Biz bu arada böyle farklı formalar giyelim. Kendimizi, farkımızı belli edelim. Ve bu mavi beyaz gerçekten çok güzel bir renk sevgili izleyenler. Bir an böyle Lazio izliyor gibi oldum. Böyle dönem dönem iyi oynamaya başladık ya, böyle 5 dakika 10 dakika. 4-4'lük olmasa bile çok iyi oynadığımız dönemlerde böyle Lazio gibi hissettim. Tabii Lazio İtalya'da çok sevdiğim, beğendiğim Laz 3 ilk üç harfinden dolayı da desteklediğim bir takımdı. Biraz ironik oldu ama Lazio'yu seviyorum. İzlemenizi tavsiye ediyorum sevgili izleyenler. Fazla bir şey söylemiyorum değerli izleyenler. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.